Ardıç, Gülce Nur Atıcı, Müjgan Günsu Baya, Irmak Akarsu, Yağmur Özel ve Ulaş Özkan geliyor. Yan flütte Berfin Bektaş, gitarda Eylem Subaş, Kaan Arat, Erdem Efe Kıvrak, Alp Arslan, Gökçe Nil Çetin, Dursun Can Çetin, Doğa Özel, Hörü Pınar, Hüseyin Emir Erbaş, Yağmur Tavas, Emine Yelken ve piyanoda Oktay Akar. Kocaman alkışlarınızla Barış Manço ve Cem Karaca gecesine hoş geldiniz.
Ay, göremiyorum Yavuzhan'ı ya.
Bu heyecana bir heyecan katmak için bir alkış daha alabilir miyim? Kocaman alkışlar sanatçılarımız için.
Ben oradan göremedim ya Yavuzhan'ı. Buradan çekeyim bari.
Hatırlarım bugün gibi. Son geceyi başım öne.